Evet kardeşler merhaba. Hepiniz Üsküdar Yaşam Kilisesi'ne hoş geldiniz. Küçük problemler her zaman olmuştur tarihte. Aslında bu da başarının bir göstergesidir. Eğer kötülük sizinle uğraşmaya başlamışsa iyi yoldasınız demektir. Asıl zararlı olan kötülüğün sizle hiç ilgilenmemesidir. Bu durumda düşünmelisiniz, neden beni bir rakip olarak görmüyor? Acaba hiç mi Rab için bir şey yapmadım diye belki de. Bir de bir şey bahsetmek istiyorum. Kardeşim bağış sunu topladı. Rab için dedi, doğrudur. Ama çok yerli kardeşlerimiz var. İlk kez gelenler, yeni gelenler var. Onlara şunu söylemek isterim. Ben kendi kilisemde bunu söylüyorum. Bu bağışlar aslında Rab adına toplanır fakat kilise için harcanır. Dolayısıyla bu kilisenin kirası var, elektriği, suyu var. Bunlara, bu tür giderlere ve diğer şeylere bunları harcıyoruz. Dolayısıyla bu para ne bize ne de Rab'be kalmıyor. Rabbin zaten paraya ihtiyacı yok. O zaman sunularımız bunun içindir. Yani kilisemiz içindir. Kilisemizin varlığını devam ettirmesi içindir. Rabbin kilisesi olarak devam etmesi içindir. Şimdi bugün İsa Mesih'ten konuşacağız. Siz başka zaman ne konuşuyorsunuz bilmiyorum. Ama bugün İsa Mesih'ten konuşacağız. Ve evet, konu nedir? İsa Mesih'in çok sevdiği ve bizim de çok sevdiğimiz bir şey. Yemek. Evet, yemek hem ihtiyaçtır hem de mutluluktur. Üstelik bir arada yemek daha büyük mutluluktur, değil mi? Büyük bir şölen sofrasında hep birlikte olalım ve birlikte yemek yiyelim. Ama yemeğin de bir bedeli var. Yani beleş yemek artık yok. O Aden bahçesindeydi. Her şey bedavaydı, beleşti. Oradan çıkarıldık günahımız yüzünden ve şimdi yeryüzünde her şey bir bedelle. Zaten Yaratılış 3.19, toprağa dönünceye dek ekmeğini alın teri dökerek kazanacaksın. Çünkü topraksın, topraktan yaratıldın ve yine toprağa döneceksin. Topraktan gelen ne? Topraktan gelmiş bedenimizi besliyoruz. Bazen bu konuyu insanlar anlamıyorlar, anlamak da istemiyorlar. Biz topraktan mı geldik? Ne alakası var? Ben saksı mıyım, çömlek miyim, işte porselen miyim, değil mi? Böyle bir şey düşünenlere şu cevap vereceğiz. Evet, topraktan geldik. Çünkü toprakta yetişenlerle besleniyoruz ve toprakta ne varsa ondan oluşuyoruz. Nedir onlar? Potasyum, sodyum, magnezyum. Bunlardan oluşuyor vücudumuz. Farklı bir şeyden oluşmuyor. Hepsi toprakta var.
Ve ilginç bir şey, insanın element olarak değeri çok az altın, biraz demir, biraz bir şeyler var, pahalı metal ama daha çok böyle kalsiyum falan. İnsanın değeri 100 dolar civarında. Element değeri. Eğer içinde Tanrı'nın nefesi yoksa insanın değeri o kadar. Ama aslında o kadar da etmez çünkü kullanılamaz durumda. Şimdi bir adamın içindeki altını çıkaramazsın. Öyle olsa yeryüzünde zaten adam kalmazdı. Herkes birbirini öldürürdü. Evet, bunlar mümkün değil, işe yaramaz vaziyetteyiz ama işte bu vücudu beslemek zorundayız. Çünkü evet, insan yalnız ekmekle yaşamaz ama ekmeksiz de yaşanmaz normalde. O zaman yemek yemek, beslenmek, vücudumuzu diri tutmak zorundayız. Ve Adem bahçesinden çıkarıldığımız için ve güçlükle, zorlukla topraktan yiyeceğimizi çıkardığımız için de bu insanın içinde her zaman bir kaygıdır. Yarın ne yiyeceğim, ileride ne olacağım? Ve insanlar bu kaygıyı hep çekti tarih boyunca. Ama İsa bunu biliyordu. Bu yüzden şöyle söyledi. Matta 6:25. Bu nedenle size şunu söylüyorum. Ne yiyip ne içeceğiz diye canınız için, ne giyeceğiz diye bedeniniz için kaygılanmayın. Can yiyecekten, beden de giyecekten daha önemli değil mi? Gökte uçan kuşlara bakın. Ne eker, ne biçer, ne de ambarlarda yiyecek biriktirirler. Göksel babanız yine de onları doyurur. Siz onlardan çok daha değerli değil misiniz? İsa Mesih gayet açık söylüyor. İmanınızı koruyun. Rab sizi yalnız bırakmaz, sizi terk etmez demek istiyor. Çünkü Rab sağlar. Bunu biliyoruz, buna inanıyoruz. Evet, doyurulacağız, teselli edeceğiz. Dünyanın şartlarından dolayı bazı zamanlarda güçlüklerden, darboğazlardan geçebiliriz. Ama geniş yoldan giderken zaten herkes Rab'de kalabilir. Önemli olan dar yoldan, zorluk içindeyken Rab'de kalmak ve hiç umudunu kaybetmemek ve Rab'be olan sevgimizi hiç kaybetmemek. İşte bu bizi diri tutacak olan şeydir. Gerçekten diri tutacaktır. İçimizde Tanrı'nın nefesini taşıdığımızı asla unutmayalım. O nefes bizim diriliğimiz, canımızdır. Ölü topraktan bizi ayıran tek şey Tanrı'nın nefesidir ve biz o nefesi içimizde taşıyoruz. Ve İsa Mesih'e iman ettiğimiz için Tanrı'dan beslenebiliyoruz manevi olarak. Köklerimiz yeniden Tanrı'ya bağlanmıştır. O yüzden Tanrı'dayız ve Tanrı ile ilişkimiz vardır ve sağlamdır.
Tanrı bizleri mükemmel olarak yarattı çünkü. Tanrı dünyayı da mükemmel olarak yarattı ama dünyamız maalesef bozuldu. Bunun sebebi başka hiçbir şey değil. Gene insan. Dünyayı kirleten, yaşamı kirleten, hayvanlara zarar veren, bitkileri kurutan gene insandır. Ama Tanrı yaşamdır. İnsan karanlığın eliyle kötülüğü ve ölümü taşısa bile Tanrı yaşamı getiren ve taşıyan olarak her zaman karanlığı ve kötülüğü yenecektir. İsa Mesih'le bunu yaptı. Çarmıh üzerinde ölümü yendi ve üçüncü günde mezardan çıktı. İşte bu bizim imanımızın temel noktasıdır. Rab yaşamdır. Rab ışıktır. Ve ışık parladığı zaman karanlık yok olur ortadan. Yaşam varsa ölüm yok olur. Ve Rab yaşamdır. Ve burada konumuzla ilgisi Yuhanna 6:48. Yaşam ekmeği benim. İsa Mesih bunu söylüyor. Yaşam ekmeği benim. Bende durduğunuz zaman diyor, yaşamda duracaksınız. Ve ben sizi besleyeceğim. Yaşamın enerjisi de, yaşamın gücüyle diyor. İsa Mesih biliyoruz ki Yahya tarafından vaftiz edildi. Sonra öğretişlerine başladı. Ve etrafında insanlar toplanmaya başladı. Çok güzel konuşuyordu, etkili konuşuyordu. Ve kardeşimin hatırlattığı gibi ona dokunan, onun yanında olan, onun duasını alan bir anda iyileşiyordu. Körlerin gözleri açılıyordu, cüzzamlılar birden tertemiz deriye kavuşuyor, felçli adam kalkıyor, yatağını birden topluyor ve öyle o şekilde yürümeye başlıyor. Bunlar Rabbin gayretiyle oluyordu, İsa Mesih'in gayretiyle. Böyle olunca ne oldu? Etrafında bir sürü insan toplanmaya başladı. Çünkü insanlar her zaman bir umudun peşindedir. Ölümlü olduklarını bilirler. Ölümle hastalandıklarını bilirler. Çünkü o hastalık doğuştan insanın içindedir. Ölüm hastalığı. O hastalıkla doğarız. Çünkü Adem'den gelen günahımız vardır. Genetik olarak ölümlü olarak dünyaya geliriz. Ama Mesih bunu kaldırdı. Mesih bunu kaldırdı. Bizlere sonsuz yaşam verdi. Ama bu yaşamın dışında olan insanlar var. Ve onlar umut arıyorlar, şifa arıyorlar.
İşte İsa Mesih bu şartlarda ve bu çok acı bir haber aldı bu sırada. Onu vaftiz eden Yahya, genç bir kızın kaprisi yüzünden öldürülmüştü. Salome hikayesi vardır. Bilirsiniz, ayrıntıya gerek yok. Vaftizcisi Yahya öldürülmüştü ve İsa bunun üzüntüsü içindeydi. Hem de öğrencileri birlikte. İsa Mesih o gün insanlardan biraz uzakta kalmak istedi. Ruhen kendisini dinlemek, dua etmek istedi. Aynı şekilde öğrencileri de yorgundu. Çünkü onlar da çeşitli kentlere gitmişler. İsa'yı müjdelemişler. Tanrı'nın kurtuluş müjdesini iletmişlerdi. Ve bu şekilde bir tekneye binip uzak bir kıyıya doğru yola çıkmak istediler. Biraz insandan uzak olmak için. Ama İsa Mesih'in yalnız kalmasına imkan var mı? Şifa dağıtan bir adam, bedava, dokunan iyileşiyor, dokunan kendisine geliyor, gözü açılıyor. Etrafta bir sürü hastalıklı, zavallı insan var ve bunlar İsa Mesih'i takip ediyorlar. O nereye gidiyorsa hepsi birden o tarafa gidiyor. Aynen günümüzün rock yıldızları gibi, Hollywood yıldızları gibi çok İsa meşhur. Geldiği zaman duyuluyor ve herkes birden oraya yığılıyor. İşte böyle kalabalık büyüyor ve bakıyorlar tekne nereye gidiyorsa onlar da o tarafa gidiyorlar. Sonra İsa Mesih anladı. Kıyıdaki kalabalığı gördü ve onlardan kaçmadı. Yani günümüzdeki ünlüler gibi yapmadı. Siyah araba kapatıp gitmedi. Bilakis oraya demirlemeye karar verdi. Markos 6:34. İsa tekneden inince büyük bir kalabalıkla karşılaştı. Çobansız koyunlara benzeyen bu insanlara acıdı ve onlara birçok konuda öğretmeye başladı. Gerçekten zavallı insanlardı. Hiçbir umutları yok. Hem bir yabancı devletin işgali altındalar, ikinci sınıf insan muamelesi görüyorlar. Hem de toplumun alt kesimlerinden geliyorlar. Bu yüzden paraları yok, umutları yok. Hastalansalar doktor bulamazlar. Bir tek İsa'yı duymuşlar ve ona koşuyorlar umut olarak. Ve yoksul kişi bildiğimiz gibi her umuda sarılmak zorundadır. Her türlü ilgiden ve korumadan yoksundular. Onlarla ilgilenen kimse yoktu. Onları adam yerine koyan da yoktu, insan yerine koyan. Zavallı, çaresiz insanlardı. Yarı aç, yarı tok. Bir umut peşinde.
Aslında hani bu manzarayı alıp günümüze taşısak gene benzer şeyler dünyanın her yerinde yaşanıyor. Özellikle mülteciler, özellikle ülkesinden kaçmak zorunda kalanlar, hiçbir şey olmayan, yalnız üstündeki giysilerden ibaret bütün her şeyi. Belki cebinde 3-5 kuruş var, çok zor anlar için ama işte böyle insanlar ve insanın insana yaptığı kötülük yüzünden bunlar hep var, oldu ve olacaktır. Buna insan kendisi çözüm bulamaz. Çünkü insan kendisi de hastadır. Hasta bir kişi hastalığını yenemez, doktor olmazsa. Bunu aslında İsa Mesih'e geliyorlar, dua istiyorlardı. İyileşenler de oluyordu. Dua isteyenler mutlaka iyileşiyordu. Ama İsa Mesih'e iman ettiler, onu izlediler mi? O konudan tam emin değilim. Çünkü biliyorsunuz İsa Mesih sonraları Kudüs'te çarmıha gerilmek üzere götürürken bütün halk oradaydı ve herkes İsa Mesih'le alay etti, onu taşladı, ona güldüler. Benzer şeyler yaşayabiliriz. Mesela adaya gidip müjdeleme yapıldığı zaman evet bizlere çok insan gelir. Dua isterler, şifa isterler. Bazıları büyü istiyor, bazıları para istiyor. Geçen gün beni arayan birisi bu arada Hristiyan olabilirim dedi. 100 bin liraya Hristiyan olurum dedi. Kilisenin telefonu olduğu için son derece kibar cevap vermek zorundaydım. Bu şekilde bir programımız yok efendim dedim. 100 bin lira <laughs> kendisine o kadar değer biçmiş, eğer 100 bin lira verirseniz ben de Hristiyan olurum. <laughs> Böyle insanlar var. Bir şey bekliyorlar, geliyorlar, alıyorlar, alamıyorlar, her neyse ama umutsuz insanlar, çok da gülmemek lazım. Bir beklentileri var, ne yapsınlar. Ve İsa bizim gibi değildi, o alay etmedi, gülmedi. Bu insanlara yardım etti yine de. Ve insanlar oradan ayrılmıyorlar haliyle. Hala oradalar. Dua edilmiş, İsa müjde vermiş, paylaşmış, doğruluk yolunu göstermiş. Ama kimse gitmiyor, oradalar. Ve hava kararıyor. Saatlerdir oradalar. Ve evet, İsa <clears throat> hissediyor. Onlara manevi ekmek verdi ama karınları acıkmış olmalı bunların. Ve dedi ki, İsa ise onlara siz yiyecek verin diye karşılık verdi. Öğrenciler İsa'ya gidip 200 dinarlık ekmek alıp onlara mı yedirelim yani diye sordular. Şimdi burada şunu görüyoruz. İsa Mesih'in öğrencileri İsa Mesih'in takımındalar ve kendilerini biraz yüksek görüyorlar. Öbürleri garibanlar.
Onlar tamam dualarını almışlar, gitsinler artık. Şimdi 200 dinarlık yiyecek alacağız, onlara vereceğiz ha. Yani olacak iş mi İsa? Sen de bazen saçmalıyorsun İsa demek istediler herhalde. 200 dinar yani bunlara mı vereceğiz? Bırak bu ayak takımını, zaten yorulduk bütün gün, işte duanı da ettin, konuştun. Bırak gitsinler, onlarla mı uğraşacağız? Yarın gene acıkacaklar. Yani ben olsam öyle de diyebilirdim. Bunlarla bitmez bunların derdi vesaire. İsa onlara kaç ekmeğiniz var gidin bakın dedi. Öğrenip geldiler. 5 ekmekle 2 balığımız var dediler. 5 ekmek ve 2 balık. Şimdi oradaki topluluğa bakarsak 5000 kişi var. Ve yalnız erkekler sayılmış. Kadınları ve çocukları da sayarsak rahatlıkla 10.000 en az 10.000 kişi var. 5 ekmek ve 2 balık. Bu kadar insana nasıl yeter? Bu imkansız normalde. Ama olay İsa ile ilgili. Yani Rabbin eli var işin içinde. Şimdi şunu biliyoruz. Kutsal kitap hem tarihsel olayları anlatır hem de gelecekle ilgili ve Rabbin kurtarışıyla ilgili mesajlar verir. Bunların ikisi bir aradadır ve bu olaylar kutsal kitabı oluşturur. Yoksa her şey yazılmış değildir. Bizim anlayabileceğimiz ve anlam çıkaracağımız şeyler yazıldı kutsal kitaba. O zaman burada bizim için bir şey var. Tanrı insanların arasına geldi İsa Mesih olarak. Daha önce gelmemişti. İnsanlar yalnız tapınak çadırında yılda bir gün bir araya gelirlerdi. Ben bu rakamları biraz merak ettim ve baktım. 5 ve 2 nedir? İlginç olan şu. Rab bu tapınağı yaptırırken insanlara insan ve tanrısal alanı ayıracak olan perdeyi tarif ederken beşerden iki parça olarak tarif ediyor. Tanrı lütfunu gösterdi, insanların arasında geleceğini söyledi. İnsanlar arasında kendisine bir yer yapılmasını istedi ve beşer parçadan iki adet perde birleşip kapatacaktı. Hatırlayalım, Musa levhaları alıp geldi. İki levha, beşer tane madde vardı. Tanrı için ve insan için olan emirler. Ve İsa'nın bedeninde 5 tane yara açılmıştı ölmeden önce. Bu 5 ekmek Burada benim ilgimi çekti. Tanrı'nın kurtarışının lütfu olabilir mi? Yuhanna 6:33. Çünkü Tanrı'nın ekmeği gökten inen ve dünyaya yaşam verendir. Tanrı oğlunu insanlara sonsuz yaşam vermek için gönderdiyse o zaman ondan yiyen, ondan alan sonsuz yaşama kavuşacaktır. Ve bu da işte Rabbin sofrasında yapmaya çalıştığımız şey. Rab her kötülüğü cezalandıracağını söyledi. Hiçbir şey karşılıksız kalmayacaktı. Ama Rab İsa Mesih bunu kendi üzerine aldı. Ve üzerine 5 tane yara açıldı. Ölmeden önce insanların adına. Bu dikkatimi çekti. Sonra Mesih dedi ki insanlar, Markos 6:40, halk 100'er 50'şer kişilik bölükler halinde oturdu dedi. O şekilde oturttu. Düzen istedi. Karışıklık istemedi. 100 ve 50 rakamı aslında bir topluluğu yönetmenin en kolay yolu. Çünkü daha fazla olursa insanlarla birebir ilişki kurmakta zorlanabilirsiniz. 100'er ve 50'şer kişilik gruplar bunun için ideal. Daha fazla olduğu zaman ya daha fazla öğretici lazım ya da ayrılmak, bölünmek lazım. Bu şekilde toplanmak, hizmetin bu şekilde verilmesi daha uygundur. Bizim kilise topluluklarına bakışımız açısından da öğretici olabilir. İnsanları bu şekilde gruplar halinde hizmet vermek, bu şekilde götürmek. Ve 41. İsa 5 ekmekle 2 balığı aldı. Gözlerini göğe kaldırarak şükretti. Sonra ekmekleri böldü ve halka dağıtmaları için öğrencilerine verdi. 2 balığı da hepsinin arasında paylaştırdı. İsa Mesih ekmeği bölüp burada paylaştırdı. Başka nerede paylaştırdı? Rabbin sofrası son akşam yemeğinde kendi bedeni olarak bu kez tarif etti. Bu ekmeği yedikçe beni hatırlayacaksınız dedi. Kendi bedenini sunacaktı insanlara ama şimdi onlara gündelik ekmeklerini veriyordu. 5 ekmeği böldü ve insanlara verdi. Ve iki de balığımız var. Balık ilginçtir. Hristiyanlığın da bir simgesidir. Gördünüz mü? Balık şeklinde şöyle bir işaret. Alfaya da benzer. Aynı zamanda balık şeklindedir. Çünkü balık bütün kültürlerde berekettir, şanstır, bolluktur. Ve İsa Mesih bu şekilde dünyamıza bereket olarak, bolluk olarak gelmiştir. Şans olarak gelmiştir. İyilik olarak gelmiştir. Ve bu sembol bir Hristiyan sembolü haline de gelmiştir. Daha da ilginci, balık kelimesi Grekçe'de iktus olarak söyleniyor. İktus, 5 harf ve baş harflerine bakarsak İsa Mesih Tanrı'nın oğlu kurtarıcı, Jesus Christos Theo Ios Soter. Çok ilginç geldi bana bu da. Balık kelimesi ve İsa'yı tarif ediyor. Baş harfleri balık kelimesinin. İsa Mesih Tanrı'nın oğlu kurtarıcı. Balık bu yüzden ilk yüzyıllarda Hristiyanlığın sembolü oldu. O zaman haç kullanmak tehlikeliydi. Bugün belki şimdi burada olduğu gibi. Çünkü Romalılar bundan hoşlanmıyorlardı. Ve ilk Hristiyanlar balık kelimesini ve balık simgesini Hristiyanlığın kurtuluşun sembolü olarak kullandılar. Ve balık kelimesi Yunanca'da iktus, Jesus Christos Theo Uiosoter olarak okundu. Ve balık, İsa'nın öğrencilerine bakıyoruz. Petrus, Andreas, Yakup ve Yuhanna zaten balıkçıydılar. İsa onlara ne demişti? 19. ayet Matta 4:19. Onlara ardımdan gelin diyerek sizleri insan tutan balıkçılar yapacağım dedi. Ve İncil yazarı Matta'yı da unutmayalım. O da balıkçılardan vergi alan bir adamdı. Ve evet, bu şekilde balık ve ekmek o günün yiyeceği İsa'nın mucizesi sayesinde herkese dağıtıldı ve herkes bu balık ekmeği yiyerek karnını doyurdu. 5 balık ve 2 ekmekle binlerce insan doydu. Matta 6:42'den bakarsak, Markos 6:42, herkes yiyip doydu, arta kalan ekmek ve balıktan 12 sepet dolusu topladılar. 12 sepet dolusu arttı bu insanların yedikleri balık ve ekmek. Rakamlar burada üzerinde duruyoruz. 12 hep rastladığımız bir rakam. Nedir 12? 12 İsrail kabilesidir. İsrail'in tamamı 12 bölümdür. Ve 12'de havari var. İsrail üzerine gelen Tanrı'nın kurtuluşunu bütün insanlığa dağıtmakla görevli 12 havari var ve 12 sepette İsa'nın gıdasından arttı. 12 sepet burada tüm insanlığa dağıtılacak olan balığı simgeliyor.
İsa Mesih'in verdiği besin bütün insanlığa yetecek kadardır. Bütün uluslara ulaşacaktır ve hepsini doyuracak, hepsini Rabbin huzurunda tok bir şekilde ağırlayacaktır. Çünkü Tanrı'nın müjdesi İsa aracılığıyla bütün insanlara yayıldı. Balık aracılığıyla, Hristiyanlığın sembolü olan balık aracılığıyla bütün insanlar için kurtuluş oldu. Tanrı'nın halkı olan İsrail görevini yaptı ve Tanrı'nın halkı olmak hakkı bütün uluslara, hepimize, buradaki değişik coğrafyalardan gelen hepimize paylaştırıldı. Çünkü 12 sepet artmıştı. İşte o 12 sepet bizim hakkımızdır. Başlarken 2 balık 5 ekmek, bittiği zaman 12 sepet dolusu. Başladığından daha çok, daha artmış vaziyette, daha çoğalmış vaziyette. Bu nedir? Paylaştıkça artan şey nedir? Hiç eksilmeyen, daha da artan şey. Bu Rabbin sevgisidir. Ne kadar yayarsak, insanlara götürürsek bu sevgi o kadar büyür. Ve evet, İsa Mesih birkaç kişiyle başladı ve bugün dünyanın her yerinde imanlılar var. Ve bugün dünyanın her yerinde Rabbin adı anılıyor. Dünyanın her yerindeki kiliselerde herkes, bütün imanlılar bugün Rabbi anıyorlar. Çünkü o 12 sepet hala yayılıyor insanlara. Artan gıda hala insanlara veriliyor ve verilecek, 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 daha da artacak. Bu tükenmez çünkü kaynağı Rab'dir. İşte bu olayın özeti, kısaca söylemek istersek, Rabbin nimeti, lütfu tükenmez. Daha çok artar. İşte kiliselerin ve Rabbin topluluğu olarak bizim yaptığımız şey de budur. Daha çok insana bu gıdayı ulaştırmalıyız. Bize o günkü yemekten artan bu gıdayı diğer insanlara da ulaştıracağız. Bu artacak, emin olun artacak, daha da artacak, artacak. Bütün insanlığa ulaşıncaya kadar buna çaba göstermeye devam edeceğiz. Çünkü meşhur ayetimiz Yuhanna 3:16. Çünkü Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Öyle ki ona iman edenlerin hiçbiri mahvolmasın, hepsi sonsuz yaşama kavuşsun. İşte bu şekilde Rabbim bu sözü uyarınca kurtulduğumuzu bileceğiz ve kendi kurtuluşumuzun Artanlarını diğer insanlara götüreceğiz. Onlardan artacak, diğer insanlara götürecekler. Bu şekilde Rabbin gıdası var olmaya devam edecek. Çünkü bu gıda sevgidir ve paylaşıldıkça artar, eksilmez. Ve sevgi Rabbin bize en büyük mirasıdır. Ne demişti? Yuhanna 15:12'de benim buyruğum şudur. Sizi sevdiğim gibi birbirinizi sevin. İşte budur ve bu yüzden biz kilise olarak birbirimize bağlıyız, birbirimizi seviyoruz ve bir kardeşimiz hastalanırsa onunla birlikte acı çekeriz. Bir kardeşimiz iyileştiğinde onunla birlikte mutlu oluruz. Kilisemizi seviyoruz, kardeşlerimizi seviyoruz, büyük ailemizi seviyoruz. En çok Rabbin yeryüzündeki büyük ailesini, en büyük ailesini ve büyüyen ailesini seviyoruz kardeşler. Amin. Gününüz kutlu olsun. Sizlere bol bol selamlar getirdim. Suadiye Yaşam Kilisesi'nden. Rab'de kalın, umudunuzu hiç eksiltmeyin. Çünkü Rab zaten kurtarışını sağlamıştır. Yeryüzünde ona karşı çıkmaya çalışan küçük insanlar olacak. Onlara da şefkatle ve iyi niyetle gideceğiz. Onlara da Rabbin ekmeğini hatta teklif edeceğiz. Bizde çok var. 12 sepetten bizde çok kaldı. Size de verelim kardeşler diyeceğiz. Almak isteyen gelebilir. Kapımız her zaman açık olmalı. Çünkü Rab güneşini hem iyilerin hem de kötülerin üzerine doğdurur, ayrıcalık yapmaz. Biz de Rabbin evlatları olarak böyle olmalıyız. Her zaman iyilikte, her zaman sevgide, her zaman güzellikte kalalım kardeşler. Çok teşekkür ediyorum sizlere.